Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bitki Koruma Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bugün 25 Ocak 2024. Sizlere bugün bu videoda güncel gübre fiyatlarından bahsedeceğim. Gübre fiyatlarına geçmeden önce sizlere bir konudan bahsedeceğim. Gübre piyasasına baktığımız zaman çok farklı fiyatlarla karşılaşabiliyoruz. Bu dalgalanmaya baktığımız zaman bu ilden ile, ilçeden ilçeye, hatta köyden köye bile değişiklik göstermektedir. Aynı köydeki iki firmaya gittiğiniz zaman A firması örneğin üreye 1 lira derken diğer ikinci bir firmaya gittiğimiz zaman 1,5 lira diyebiliyor. Tabi bu değişiklikler gübre firmalarına göre de değişebilmektedir. Ben bu videoda sizlere tarım kredi kooperatiflerinin yani Gübretaş gübre fiyatlarından bahsedeceğim. Biz taban gübreleri ile fiyatları vermeye başlayalım. Çiftçilerimizin en çok tercih ettiği klasik 20-20 taban gübrelerinden bahsedecek olursak ton fiyatı 13.300 TL. Bir diğer gübremiz, yani o da en çok tercih edilen diğer gübremiz DAP gübresinden bahsedecek olursak, yani 18-46'dan bahsedecek olursak onun da ton fiyatı şu an 19.980 TL. Bir diğer taban gübremiz Full 4, yani 4-15 dediğimiz kükürtlü. Bunun ton fiyatı ise 15.460 TL. Bir diğer taban gübremiz 13-24-12 diye geçen Mısır'a özel gübremiz 18.440 TL. Taban gübreleri fiyatlarını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Taban gübreleri fiyatlarından sonra üst gübrelerin fiyatlarından bahsedeceğiz. Üre gübresiyle başlayacak olursak üre gübresi şu an ton fiyatı 14.100 lira. Üre gübresine ayın 19'unda ton başına 300 lira zam geldi. Üre gübresinden sonra çiftçilerimizin şeker olarak adlandırdığı amonyum sülfat gübresinin fiyatına gelecek olursak amonyum sülfat şu an ton fiyatı 7300 TL. Şeker gübresinden sonra yani üre şeker karışımı olan Nitro Power 33'ün fiyatına gelecek olursak şu an Nitro Power 33 13.300 TL. Son olarak 26 nitrattan bahsedecek olursak 26 nitratın ton fiyatı ise 9300 TL. Evet arkadaşlar, gübre fiyatları bu şekilde. Gübre fiyatlarını verdikten sonra bu videoyu burada sonlandırılmış bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.